Evet arkadaşlar, selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Genel olarak bu videomuzda Türkiye'deki e, Kezban popülasyonunun sorunlarından ve Kezbanların derdinin ne olduğundan bahsetmek istiyoruz. Konuyu
Ben zaten bir şey söyleyeceğim.
tabii
Bu trafikte çıkarıp telefonu oraya takmandan belliydi senin zaten absürt bir konuya gireceksin. Yani ne çıkacak ben de merak ediyorum açıkçası.
yani beyin fırtınası şeklinde geçecek.
Yapalım. Kezban ki...
Salih benim Salih benim e, iş yerinden arkadaşım, aynı zamanda sporcu arkadaşım.
Merhaba arkadaşlar.
Tanıştırayım öncelikle size. Kendisi de spor yapıyor bu arada. Fitness'la ilgileniyor. Ee, değişik meşgaleleri de var. Tabii o konulara şimdi girmiyorum çok.
<laughs>
Ee,
Şimdi bu Kezbanlar dediğin, bir açsana konuyu. Kezban ne demekti?
Kezbanlar çoğul ekini kullandım ben ama
Şu, evet, ben o dikkatimi çekti. Kezbanlar.
şimdi şu açıdan çoğul ekini kullandım ben.
Her yerde olan bir şey anlamında ama daha çok olan.
Çünkü e, günümüzde mesela İnstagram e, kızı diye tabir edilen e, kızların çok fazla artması, popülasyonun bayağı bir yükselmesi, yani o, bütün insanların, sokaktaki insanların hepsinin oraya taşınması ile e, bir Kezbanlar grubu oluştuğunu düşünüyorum ben. Sen ne düşünüyorsun?
Ya ben şimdi benim tam an var.
Yani böyle bir popülasyon oluştu değil mi?
Var. Şöyle bir grup var. Bak ambulansa da yol vermedi ha. Bunu montajlat.
Ambulans sert geldi bayağı ya.
Sert geldi baya.
Allah yardımcısı olsun ya.
İnşallah. Şimdi konuyu çok dağıtmayalım. Şöyle bir şey var. Kezbanlar dedin, İnstagram dedin, birbirini bağlaştırdın. Instagram'ı Kezbanlar kullanmıyor. Bu arada onu sadece onu da söyleyelim.
Tamamı tabii ki değil.
Tabii. Ama ama şöyle bir gücün olduğuna ben inanıyorum.
Herkes tenzih ediyoruz bu arada.
Bir grup o Instagram'ı yönetiyor. Onların içinde onlar da var. Yönetenlerden.
TikTok'u yönetenler di- diyelim onlara. Yani TikTok'u yönetenlerin bir kısmı Instagram'da yönetiyor.
Abi zaten var. Orada da var. TikTok'u yönetenlerle bu Instagram'ı yöneten az önce söylediğin o Kezban tayfası tam merkeze koymuşlar, biliyor musun? Başrol.
Evet. Yani e, kısaca kezo da diyorlar arkadaşlar.
Onu bilmiyorum. Yeni duydum.
Evet, kezo diyorlar. Mesela erkeğe ke- mesela erkeği erkeğine mesela onun erkeği var ya, keko diyorlar.
Ama abi bak. Bak. Ki onu biliyorum.
Ha, o işte onun kadını kezoymuş.
Kezo. Abi ama şöyle bir şey var. Asıl bence var ya, konu güzel. Ama bence bu konuyu biraz dışarı saptırayım mı ben? Var mı müsaade?
Tabii tabii. Ya var beyin fırtınası.
Bak abi şöyle bir şey var. Bence Kezbanlar yerine koparıcılardan bahsedelim.
Bak şimdi. Şimdi bak, yarayı sen parmak bastın şu an. Şimdi aslında ben onu Kezbanların alt başlığı olarak girecektim ama ayrı mı?
Koparıcılardan bahsedelim. Abi çok çok ayrı. Çok ayrı. Kesinlikle benim gözümde çok ayrı.
Şimdi e, niye bu koparıcılar bu kadar türedi? Yani peki öyle sorayım o zaman ben soruyu sana. Nereden türediler? Teknoloji mi gerektirdi? Ne oldu bunlar?
Abi kapitalist düzen tamamen ne biliyor musun?
Böyle ortaya bu kadar. Evet.
Birinin Instagram'ını attığı gönderiyi veya story'yi ötekisi görüyor. Diyor ki buraya da bu story atılır. Bunu ben de atmalıyım. Yemin ederim o story ilk çıkaran adam kimse var ya, onun hep böyle peş peşe gelen böyle zincirleme vagon gibi bir olay abi. Başka hiçbir şey değil. Başka hiçbir anlam, hiçbir anlam ifade etmiyor.
Değil mi? Aslında herkes bakma sen fakir fukara ama herkes zenginmiş gibi.
Aynı. O da yapıyor. O da aynı.
Böyle bir şey var. Yani neysen o hani neysen o hüviyeti yok.
Abi sen bir dakika. Sen hiç Instagram'ında, tamam mı? Çok güzel böyle beş bin on bin takipçisi olan bir kızı belki görürsün de abi, hadi o geyine koymuştur. Örnek veriyorum. sekiz yüz yetmiş takipçisi olan ya da bin takipçisi olan kişi bahçede kazma kazarken, çapa yaparken, kuyudan su çekerken bir fotoğrafını gördüm buna. Bu şey oldu bir daha. Cem Yılmaz'ın bu hani askerlik anılarını anlatırken bazuka burada bilmem buralarda bu patates soyarken, yok oğlum öyle bir şey.
Ha.
Aynısı işte.
Sonra paspas alttan askerliğe devam.
Aynen aynısı işte.
Doğru, ben görmedim.
Ben de görmedim.
Yani ben çok, yani şu günümüzde çok az görüyorum.
Bak. Abi dur dur bitireyim. Bak.
Bana göre o samimiyettir bu arada.
Bekle. Eğer ki Instagram'ında elinde kazmayla kazma kazarken, çapa yaparken, gerçekten bulaşık yıkarken bir fotoğrafını Instagram'a koyan kızı evlenin abi. Kesinlikle evlenin.
Alnından öperim değil mi?
Ulan ben öyle kızı bulsam
Evet, doğru diyor aslında genel olarak evet. Ee, bir iki şeye bakmak yeterli olur arkadaşlar. Yani bu, bu devirde şalvar giyecek kız hakikaten cesaretlidir.
kesinlikle.
Eline kazma alıp da böyle e, o resim çekilecek, bunu da gururlu bir şekilde sunacak falan.
Abi şalvar dediysek Adana Çukurova'da gitsin boş orak arazilerde bilmem ne yapsın demedik. Yani bu evinin bahçesinde kazma kazarken de olur ha.
Yok, gerçek hayatından bahsediyorum. Hani şalvar derken hani kötü manada değil şalvarı.
E tabii ki canım, tabii ki. Şimdi bak, kesinlikle asla.
Ee, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hepimiz Anadolu'dan kalktık geldik. Hepimiz bunları biliyoruz.
Yani bunlar hoş şeyler. Biz aslında burada özümüzden bahsediyoruz.
Ama ben Anadolu derken Anadolu yakasından anladım.
He, özümüzü aslında yitirmeyelim, hani onun kafasındayız biraz da. Ee, bir şeyler medenileşebilir arkadaşlar. Kıyafetler gelir, şunlar gelir, bunlar gelir. Yiyecekler değişir, kahveler değişir. Ama <laughs> özümüz değişmesin diyoruz.
Abi dur. Yemin ederim dur. Şşt, dur bak.
Şimdi bak nereye geliyor.
<laughs> Konu nereye geldi? Geçen gün
Dur kalktan bacağım felç oldu.
bak kahve dedin, nereye geldin abi? Yemin ederim ki sana bir şey söyleyeceğim. Dıt dünyası var ya abi.
Hı hı.
Kahve içilen yer.
Evet.
Abi iki tane şort dedikleri en ufaklardan kahve aldım.
kırk mı?
kırk.
İkisi kırk.
İkisi kırk lira.
Yazık be.
Ya yemin ediyorum ben anlamadım ya, kırk liraya kahve mi olur ya? En küçük içiyorsun, kırk lira para veriyorsun.
Bak gördün mü, Kezbanlar diye başladık, kapitalist düzen şeye getirdi.
Ne dedim abi?
Kahveye getirdi.
Kapitalist düzen.
İşte bu maalesef böyle. Arkadaşlar şimdi bir kahve yirmi de olur, kırk da olur, elli de olur deyince, tamam mı?
<laughs>
Kızlar ne düşünüyorlar? Ulan bu kahveyi bana birisi artık ısmarlasın, içirsin.
İçirsin. Ismarlasın. Bak abi ben ona karşı değilim.
Ha bu arada ben ben şeye de karşı değiliz biz. Yani biz olarak konuştum ama böyle genel yaptım. Ee, Bir kız kafasını kullanıp, aklını kullanıp, mantığını kullanıp zengin bir adamla evlenme sevdalarına kapılabilir. Bunda bir problem yok. Mesela ne kadar güzelse o kadar zenginliği de arayabilir. Yani değil mi?
Ulan zaten ama şimdi güzelliğine güvenip karşısındaki etkileyeceği cins erkek.
Kat sayısı bununla mı alakalı? Neyse artık. Şimdi nerede kalmıştık bu arada?
Bak sen şunu söyledin. Ee, sen dedin ki kafasını kullanıp e, güzelliğini kullanan bir hanımefendi diyelim, tamam mı?
Ha, zengin ol. Evet.
Karşıdaki bir evleneceği kişideki aradığı en büyük özellik ne abi? Şu günümüz şartlarında parasının, varlığının olması.
Evet doğru.
Ama bak ben, ben şunu söylüyorum abi. Saygı duyarım. Kesinlikle olabilir. O bir tercihtir. Sonuçlarına da o katlanacaktır.
İyi işi olabilir.
Tabii ki her şey olabilir. Ya ama önemli olan, ya şimdi iyi iş diyorsun da abi milyon dolarlık adamlar bir gecede batıyor. Sen onu boş ver. İşi olabilir de olmayabilir de.
Doğru doğru tabii.
E, görüştüğü kişi bir
Artık abi, abi bak mesela sözünü kestim. Para mesela ne kadar kolay kazanılabiliyor, ne kadar da kolay kaybediliyor değil mi? Şimdi kripto para çıktı, şuna buna yatırıyorsun.
kesinlikle ya. Ya bak o konu da ilginç. Onu da gireceğiz birazdan. Ben şunu söyleyeyim. Ee, hanımefendinin seçecek olacağı e, koca adayları, eş adayları kesinlikle şunu, ben şunu tavsiye ediyorum abi. Ka- görüştüğünüz kişi çok varlıklı bir insan da olabilir. Ee, asgari ücretle çalışan bir insan da olabilir. Bu arada asgari ücretle çalışanları başımızın tacı, her zaman onu söyleyelim. Kesinlikle biz de bizim
E tabii o zaten çok büyük bir medeni bir olaydır, cesarettir yani.
cesarettir. Ee, yani
Güzel bir şeydir yani onunla çalışmak. Hani biz de bu arada çok böyle yüklü şöyle böyle işler yapmıyoruz arkadaşlar.
ama olmaz.
Yani bizim de aldığımız bizde maaş çalışan insanlarız bu arada.
Abi şu var. Yani öncelikle bu işi ol, olabilir, olmayabilir, bir fabrika işçisi olabilir, çok varlıklı bir insan olabilir. En önemli konu bence ne biliyor musun abi? Söyleyeyim mi?
Nedir?
Abi merhamet.
E, kesinlikle merhamet, evet.
Yoldan geçen bir kedini sevebiliyorsa, ona bir mama verebiliyorsa veya bir çocuğun başı, ya adını ne koyarsan koy.
Bir çiçek suluyorsa.
Bunları seçeneklendirebilirsin.
Bak çok güzel bir yere temas ettin ha. Yani.
Kesinlikle içinde eğer merhameti de geçiyorum ya. Ya onu hayır.
Merhamet yoksa peki bir şey soracağım. Para yoksa merhamet mi diyorsun?
Abi bak merha ta, evet ama onu da ge-
İlk ya da ilk başta yanlış sordum. Merhamet yoksa para gibi bir şey oluyor.
bunlar bunlar şey ya e, ya bak merhameti de geçiyorum.
<laughs>
Merhamet kırıntısı varsa, merhamet kırıntısı.
Ya yoksa zaten problem.
Bu biraz gönülden dosta doğru bir program değil bu arada, değil mi? Onu da söyleyelim yani biz böyle ha ha yaşa.
Akşam sefası.
Yani merhamet kırıntısı olsa dahi yeter. Bence bu çok önemli.
Merhamet arkadaşlar. Merhamet kırıntısı olana oraya yönelin.
<laughs> Oraya.
Ee, bayan arkadaşlar var mı izleyenler? Ee, elbette vardır ama.
Muhakkak muhakkak vardır. Bazıları diyecek ki bunlar ne anlatıyor?
Az çok da tavsiye de vermiş oluyoruz böyle ama hani biz hani tavsiye niteliğinde değil de e, daha çok günümüzün sorunlarına biraz parmak basmaya çalışıyoruz sadece ya. Yani pek de bir şey yaptığımız yok. Biz nereden giriyorduk bu arada bunu?
Devam ediyorsun. Şu an neredeyiz? Ee, Bostancı az kaldı. Devam ediyoruz abi.
Onları atarız.
Onları montajla atarız. Abi şu var. Az önce konunun arasına geçti. Kripto para. Gir abi.
Ha, kripto.
Ya şimdi kripto ya Allah insanlara öyle şeyler verdi ki yani.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Kolay para kazanılmadan buraya geldik.
Ta, ha o, o onu da mesela diyor ki yani ulan bak seçenekler çıkartıyor oğlum. Demek ki kolay da para kazanılabiliyormuş o geldi iş biraz. Tabii kafayı biraz kullanmak lazım.
E, tabii kafa kolay.
Kafayı da yoracağım falan biraz.
E, buna hiç şeye girmeyeceğim ben. İşte e, yok çok helaldir, çok haramdır bilmem ne.
Ya orasını orası ha orasını biz bilimi bilemiyoruz zaten.
O işin tasavvufi boyutlarına ya da ilim gerektiren, dini bilgi gerektiren konularında e, tabii, tabii ona Diyanet bakıyor.
Ona Diyanet bakar.
Onu hocaya sormak lazım.
Body Fitness Time biz onu şey yapamıyoruz. Ee, yani e, kripto para şeyini diyecektim. Şimdi o kolay para kazanma derken tabii herkes de kazanamıyor. Bir anda da allak bullak olup aşağı güm diye de gidebiliyorsun geriye yani falan filan.
Bakayım mı piyasaya? Benim de var.
Bir bak lan.
Bakıyorum.
Galaya bak. Şeye bak bir de. Doge'ye.
Abi dolar bazında bakıyorum.
Avax da abi iyiydi ya. Avax'ta da bayağı bir...
Ya o kripto isimleri vermesek vermeyelim bence.
Arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir.
Sonra küfür etmesinler abi. Sonra
Yatırım tavsiyesi değildir. Videonun başlığını Avax Doge Sant diye koysam anasını satayım izlenme bir milyon olur.
bir milyon dolar, iki milyon dolar. Abi AVAX şu an var ya yüzde altı oranında geriliyor. Tamam mı? Şu anda seksen dört bin beş yüz dolar seviyeleri.
Gerildi yani.
Tabii.
Ama gerildiyse o yay gibi kopar abi yakında. Şimdi arkadaşlar bu işte bu enteresan bir durum yani. Şimdi para olayı çıktı. Mesela bakıyorum gençler konuşuyorlar. İşte çalışmak istemiyorlar.
Herkesin de bir bilgisi var ha. Bu on altı yaşındaki çocuğun da var, yetmiş yaşındaki adamın da var.
Var. Tabii makroekonomi mikroekonomiden bahsediyor geçen gün on dört yaşında bebe.
yetmiş yaşı.
Yani
Ulan ben iktisat mezunuyum, makroekonominin ne olduğunu yeni yeni anlıyorum ya.
tabii e, kripto öğretti bize işte. Hayat öğretiyor bir şeyler. Ama e, çok sağlıklı değil ya. Şimdi alın teri diye bir şey vardı hocam. Alın teri nedir ya?
Alın teri ne midir hocam? Oo, bunlara girersek işte Peygamber Efendimizin hadisi var. İşçinin hakkını alnı teri, teri kurumadan verin.
Ama bir yerde doğru şey yani.
O, tabii ki canım, yani o hadisleri bilmem neleri sorgulamak bizim şeyimiz değil.
To, to. Aynen öyle.
Ama
E, yalnız şey var. Ama şimdi toplumdaki şey var ya, insanlardaki, çocuklardaki diyelim daha doğrusu. Böyle bir hazıra ka- ka- kolay bir şekilde ileride pro ya var, hepimizde var.
kolay yoldan o bizde de var. O bizde de var. Bizde de var o.
İleride şimdi ileride şimdi bu sorun teşkil eder mi sence? Tamam.
Gideceğimiz yere de yaklaştık. Abi bugün biz ne anlattık? Bana bunu bir özetler misin? Şimdi izleyenlerin kafası karışacak.
Ya bugün e, biz aslında arkadaşlar biraz dallandı budaklandı ama konu.
O allanıp budaklanma değildir değil mi?
<laughs> Kezban arkadaşlardan girdik. Kezban derken hani Kezban ismine de şey yapmak istemiyorum ama onlar öyle koymuşlar.
Kripto paradan çıktık.
Bizlik bir durum değil yani. Şimdi kripto paradan çıktık, evet, konu biraz fena şey oldu.
E, bu arkadaşlar kolay yaşamak istiyorlar. Birilerine sığınmak istiyorlar. Tamam mı? E, bunları konuştuk biraz.
Evet.
E, ama bu arkadaşlar böyle sadece sığınma babında değil de eş gibi falan değil de böyle sürekli rahat etmek istiyorlar mesela. Sürekli gezeyim. İşte böyle yukarılardan o e, Madonna'nın Frozen şarkısı var ya.
He.
Onun videolarını Inside your heart falan diye böyle büyük havuzlu e, gökdelenlerin üzerlerinden o videoları paylaşmak, storyler atmak istiyorlar.
Ömer. Ömer hocam. Ömer hocam. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Buyurun hocam.
Az önce şarkıya çok iyi girdin. Bir de senin sevdiğin, çok sevdiğin Rusça bir şarkı vardı. Onu bir söyler misin?
Ha bir de şey var. Ayas Podone Ponçek, Vantırısını Sonçek. <laughs> Böyle şimdi İnstagram şarkıları var ya böyle. Abi bitiyorum ben bunlara.
Ya o o şey vardı, senin bir sözün vardı. Artık videoya göre şarkı yapıyorlar değil mi? Şimdi önceden ad- bir şarkı vardır, mevcutta olan bir şey vardır.
Ha tabii. Ya şarkıya göre bir...
Adam bir arabayla giderken bir video çeker, o olan şarkıyı onun üstüne koyar.
Ne? Tabii. Şimdi mesela şimdi adam şimdi Ayas Podone Ponçek onu duyuyor ya.
<laughs>
Onu duyunca diyor ki ben buna ne yapabilirim bu şarkı?
Bir video çekmeliyim.
Ya bu şarkıya uydurup bir video yapayım.
Ama abi bak bak o konuyu şu toparlayalım. Şimdi adam Tarkan Kuzu Kuzu şarkısını çıkarttı abi yıllar önce, tamam mı?
Güzel bir şey ama ha o da bir yetenek yani.
Sen araba kuzu kuzu tabii.
Kuzu kuzu mu?
Arabayla giderken böyle sağ kolunda saat var. Sen o yolu çekiyorsun ya abi. Adam altına koyuyor kuzu kuzuyu. Onda bir problem yok.
Evet.
Ama şimdi önce video çekiliyor, sonra şarkı yapılıyor. Videoya göre şarkı yapılıyor. Onu da unutma.
Ha şimdi bir de tabii bak biz mesela Instagram'da bir bir grup oluştu.
Tabii.
O grup tam videolara göre şarkı yapmaya başladılar. Yani sırf videoya göre şarkı yapıp da bundan deli para kazanan adamlar çıkmaya başladı. Yani şarkı üretiyorlar ya.
Özü zaten gitar hocam.
Ya özlü gitar, trompet, zurna.
Trompet de olur, zurna da olur.
Ha, saksafon da olur.
Ona ona şey derlerdi.
Yani çalındığı yere bağlı.
Neydi onun bir adı vardı? Kahve değirmeni gibi. Zıbık.
Uzun değil mi?
Zıbık tahtadan yaşa.
Tahtadan. Biliyorum. Ben hani görmedim, duydum.
Abi yani <laughs>
Arkadaşlar <laughs> hani geyik tadında böyle sohbetleri biz seviyoruz. Bugün de böyle bir e, konuları biraz irdeleyelim dedik. İrdeleme derken hani buna irdeleme demeyelim, şey diyelim. Ne diyelim onu?
yani bir farklı yerden bakmaya çalıştık diyelim hocam.
Farklı açıdan hani e, açı baktık.
Üçüncü bir gözün olayıyla, korsancı gözüyle.
Korsancı gözü, evet.
Ben bu arada korsana tövbe ettim.
Aman ne güzel. Tövbeli korsan. <laughs> Arkadaşlar böyle geyik yapıyoruz. Biz e, Cem Yılmaz fanıyız biraz. E, onun böyle filmlerdeki sözlerini, şunları bunları da seviyoruz. Oralardan da giriyoruz. Anlayana tabii. Hani, e, bir dahaki videoda bir dahaki e, Kezbanlar serisini çekmeyeceğiz tabii.
Yaşa.
Başka bir konu
Abi şöyle bir şey yapalım mı? Bir sonraki videoda ne konuşacağımızı şimdiden söyleyelim mi?
söyleyelim. Hadi bu videoda sen söyle. Başlangıcı sen yap. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Kimsenin de kalbini kırmak istemiyor, istemiyoruz. Ee, Kezban duşudur budur falan filan dedik böyle. Sürçülisan, sürçülisan ettiysek affola.
Abi zaten videonun altına yorum yok yok. Tabii orası öyle ama biz tamamen geyik amaçlı. Altına şimdi bunun yorumlar yorum gelecek lan.
Onlar da bize yapabilirler yani.
Yorum gelecek bunun altına belli diyecek ki bunlar ne yapıyor?
Buradan mı giriyorduk lan?
Sen devam et. Ya da bakayım gir buradan ya. Piazza, Piazza nerede? Hilltown'u geç. Gir abi buradan.
Şurası değil mi?
Gir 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 gir.
Yandan, yan yoldan değil mi?
Gir gir.
Yan, yanlayarak.
Yanına.
Yaşa. Ee, yani şey konuyu e, sen belirle. Ona göre ben iştirak ederim.
Şimdi mi? Başınla beraber.
Herkese saygımız vardır.
Abi önce şapkamızı şöyle bir önümüze koyalım.
Sen biraz oradan yarım sanki şey oldun ama sadece şey. O, şu çocuğa da bir şey ver.
Ay bu dürüm mü verelim? Şöyle yapalım abi o zaman.
Biraz ama video bitti ama neyse.
Şöyle yapalım abi.
Böyle mi abi, tamam mı yani?
Evet şöyle arkadaşlar. Maltepe Piazza'ya yolu geçtiğimiz için geri geri giriyoruz şimdi. Gel hocam.
Tabii yani radikal olmayı severim bazen. Geri geri de girilir.
Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Kezbanlardı. Kezbanlardan çıktık. Kripto para piyasasına girdik. Kripto para piyasasından daha sonra şu an yanımızda görmüş olduğunuz bir adam var. Şöyle göstereyim, bizim bagajımıza bakacak. Bagajım, bagajımız ne ya? <laughs> Bagaj dedim ya. <laughs> Bagaj dedim, Allah kahretsin.
Bakın ya.
<laughs> Gülmeye tutar mı? Tutmuş mu? <laughs> Bunu koyma oğlum.